Okunur sonra değil mi? Evet. Orhan Karakaş, İstanbul Milletvekilimizin elinden Kalem Medya Yönetim Kurulu Başkanı ödülünü alıyor.
Ben sizin adınıza da burada memleketime, bütün hemşerilerime selamlarımı gönderiyorum. Heyecanlıyım. Bir kere meslektaşlarımın karşısında geçerken çok heyecanlanıyorum. Sürçülisan olursa affola. Böyle bir gecenin tertip edilmesinde başta Dünya Basın Mensupları Derneği Genel Başkanımız Sayın Muzaffer Bey Tunç Bey'e, yönetim kurulu üyelerine ve diğer tüm üye arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Emek verdiler. Ben üç yıldır bu derneğin çatısı altında bir şeyler yapmaya gayret ediyorum. Muzaffer Başkanım buna şahittir. Ben derneğimizi bir ağaç olarak tanımlıyorum. Ve bu tür, bu gece, bu gece yaşıyoruz. Bu tür etkinlikleri de ağacı, ağacımızın birer meyvesi olarak görüyorum. Bu gece de bu ağacımızın birer meyvesidir. Ee, Sayın Hakimimin sözü dikkatimi çekti. Gazeteciliği tanımlarken, basın medyayı tanımlarken, ilkelerinden bahsederken cesur olmayı zikrettiler, altını vurguladılar. Değerli arkadaşlar, basın mensubu gazeteci cesaretini halktan alır. Halk destek verdiği sürece gazetecinin cesareti, cesur kalemi ortaya çıkar. Bunu unutmamamız gerekiyor. Ee, ben tekrar hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.